Bir kediyi uçaktan atsanız, tabi bunu yapmayın da, sizce yaşama şansı var mı? Elbette bu varsayım için nefes kesici atmosferi ya da eksi 60 derece sıcaklığı yok sayıp sadece yer çekimine yani yüksekliğe odaklanırsak cevap evet. Kedinin yaşama şansı var. Aslına bakarsanız öyle kilometrelerce yüksekliğe ihtiyaç bile yok. Çünkü kedi birkaç yüz metreden sonra maksimum hıza ulaşır ve artık ne kadar yüksek olduğu fark etmeksizin sabit hızda düşmeye devam eder. Yani hızı daha fazla artmaz. Bu arada kedilerin yaşama şansını sağlayan şey kasları ya da dört ayak üstüne düşme yetenekleri değil, mühendislerin kareküp yasasıdır. Maalesef bu kısıtlı süre içinde bu yasayı size anlatamayacağım ama sonuç olarak küçük şeylerin daha yavaş düştüğü anlamına geliyor. Yani kedi ne kadar küçük ve ne kadar tüylüyse o kadar yavaş düşüyor. Hatta 1987'de bununla ilgili bir deney yapılıyor ve 21 metre yükseklikten boşluğa bırakılan 131 kedinin 129 tanesi hayatta kalıyor. Araştırmanın garip kısmı ise daha yüksekten atılan kedilerin alçaktan atılanlara göre sağlık durumunun daha iyi olması. Bu arada söylemeye gerek bile yok ama hayvana şiddet insanlık suçudur.